Evet arkadaşlar, e, Ali Ersin Varol'dasınız. Gençlik bitmeden dokunma bize. Gençlik bitmeden, evet. Evet sevgili e, Tayyip Erdoğan e, televizyonda konuşma yapıyor efendim. E, efendim e, burada çok şehitler verdik arkadaşlar. Yani e, evet e, e, Gerçek Hamdi, ondan sonra e, şey e, e, Dumlupınar e, güreşçisi, e, çok şehitler verdik. E, şehit vermeye devam edeceğiz efendim. E, efendim e, T R T bir Ali Ersin Varol'a e, bağlanıyoruz. Efendim ben Ali Ersin Varol. E, şimdi e, evet zam yumruğunu vuran e, Zam Yeung e, e, bir sürü şehit ortaya çıkardı efendim. Anneler manneler ölüyor. Açlıktan geberiyorlar efendim. E, e, çok e, şehit verdik burada ama e, yani önemli değil. E, vatan sağ olsun. E, evet şimdi e, şu anda e, şeyleri görüyorsunuz efendim. E, bankamatik kuyruğunda ölenleri görüyorsunuz. Evet, e, şehitlerimizi görüyorsunuz. Bankamatik azlığından. E, e, tabii ki Allah rahmet eylesin. E, üzerine toprak atın gitsin. E, burada da efendim e, şeyleri görüyorsunuz efendim. E, e, hastane kuyruğunda bekleyenleri görüyorsunuz. Hastane e, şehitlerimizi. Allah rahmet eylesin. Üzerine bir toprak atın gitsin. E, burada da efendim sanayi kuyruğuna girenleri görüyorsunuz. Sanayi kuyruğunda şehit olanlarımız, e, şehit düşenlerimizi e, ruhuna bir selam duruyoruz arkadaşlar. E, çok teşekkür ederiz e, ihtiyar amcalarımıza. İyi ki gittiler. Allah razı olsun. E, tabii toprakları bol olsun efendim. E, e, burada da efendime söyleyeyim, e, dini görüşleri için e, şehitlerimizi görüyorsunuz. Evet. Dini görüşleri içinde birbirine kavga edip e, öldüren insanları görüyorsunuz. Allah rahmet eylesin. Yerleri cennet olsun efendim. E, burada da siyasi görüşler için e, e, olanları görüyorsunuz. Allah rahmet eylesin. Toprakları bol olsun efendim. Gençlik bitmeden dokunma bize efendim. E, evet. Sevgili vatandaşlarım, e, e, daha çok işler yapacağız. E, e, Yunanistan'ı basıp e, e, Mistotakis'e çocuk doğurtacağız. Helal başkan, helal. E, helal. E, birkaç şehit vermiş önemli değil. Efendim T R T birden Ali Ersin Varol efendim, yalan söylüyorum. En az e, beş milyon şehit var efendim. Ya yu yu. Efendim e, o kadar şehit vermek önemli değil yani. Şehit, e, şehit şehittir. E, gidene, e, gelene gazi, gidene niyazi derler. Efendim söyleyeyim. Yani şehit önemli bir şeydir. E, şehit kere şehit, e, şehit çarpı şehit. E, efendime söyleyeyim. Ne diyor ya bu ya? Adamı hasta etme ya. Sen de şehit ederim. Efendim yani e, ben sadece şehitler anlatıyorum. E, suçum yoktu. Bunu tutuklayın gitsin hapse atsın ya. Vallahi canımı sıktı ya. <laughs> Evet efendim, gördüğünüz gibi e, tutuklanıyorum, şimdi götürülüyorum evet. Evet efendim, e, kollarımdan bağlandım. E, e, niye ağlandım? E, ben de bilmiyorum efendim. E, birdenbire ben de şehit olacağım galiba. E, ya şehittir ya gazi, hak yoluna gitti niyazi efendim. Evet efendim, e, son bir haber ya daha yapmak istiyorum başkanım. Acaba izniniz var mı? Tabii yok yok. Evet efendim, e, zam yumruğuyla düşen e, Mehmet Bozdemir efendime söyleyeyim e, burada yatıyor. Evet, e, zam göğün kum vuruşuyla e, ölmüş. E, burada efendim söyleyeyim enflasyonla Biden'ın yumruğuyla düşen e, bir şehit görüyorsunuz efendim. E, burada sanayi koruyorlarında zam göğün kum vurduğu e, e, adamları görüyorsunuz. Evet, burada pilav bulgur döner kuyruğunda ölenleri görüyorsunuz. Burada e, şehitlerimizi görüyorsunuz. Allah rahmet eylesin. Bir kul Allah okuyalım. E, kul Allah Allah samet lem yelit lem yulet ve lem yekun lehu kufuven. Pardon. Elham okuyacaktım ama şaşırdım. Çok sağ olun arkadaşlar. Şakayla karışık. Ersin Baba alışık.